Efendim herkese merhabalar. yirmi iki Ağustos Cuma günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Diyorum ya, her gün bir skandalla uyanıyorum. Bugün de bir büyük skandal daha ve yargı skandalı bir kez daha. Suç örgütü lideri Aziz İhsan Aktaş serbest bırakıldı. Yani ev hapsi vardı en son. Onda, o da kaldırıldı. Bu arkadaşın e, suç örgütü liderliği tanımı mahkeme kayıtlarına geçmiş bir şey. Suç örgütüne üye olmak, rüşvet vermek, ihaleye fesat karıştırmak, edimin ifsadına fesat karıştırmak, mal varlığı değerlerini aklamak gibi suçları var. Ve verdiği ifadelerle toplamda kırk yedi kişiye gözaltı kararı verildi. Bunların yirmi ikisi tutuklandı. Ee, ayrıca İ B B soruşturmalarında daha geniş kapsamlı operasyonlarda yüz on kişi tutuklandı. iki yüz yetmiş bir kişi de gözaltına alındı. Ve bu adamı, yani suç örgütü lideri bu adamı resmen savcılık, mahkeme serbest bırakıyor. Yani İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı. Devlet Bahçeli ne zamandır bir baskı yaratıyor, değil mi? Yani işte bu e, yürüyen davalarla ilgili çok uzadı. Bir an önce karara bağlayın. Yani İmamoğlu hakkında hüküm verin ki bu iş bitsin. T R T'de yayınlayın. Hani e, millet ne olduğunu görsün. Bir bildiği var diye düşünülüyor. Fakat burada konuşana değil konuşturana bakacaksın diyorlar ya. İçeride çok büyük bir kavga var. Fakat asıl önemlisi, şimdi bugün ben size çok önemli bir dosyadan bahsedeceğim. İstanbul Üniversitesi'nde FETÖ'nün ne kadar güçlü olduğunu, hiç yanlış duymadınız, FETÖ'nün ne kadar güçlü olduğunu ve e, bu yapıyı koruyan ismin de e, İstanbul Üniversitesi'nde dolaşan bir takım mailler, bir takım gruplardan ge- gelen yazışmalar elime ulaştı. Numan Kurtulmuş olduğu ve operasyonu adım adım bana çok detaylı bir şekilde anlatan mailler geldi. Şimdi operasyonun merkezindeki isim kim? Oradan başlayalım. Profesör Doktor Osman Bülent Zülfikar. Kendisi bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından İstanbul Üniversitesi'ne, Türkiye'nin en köklü üniversitesine rektör olarak atandı ve göreve gelir gelmez kardeşi Haluk Zülfikar'ı rektör yardımcısı olarak atadı bu beyefendi. Fakat daha önemlisi bu atamadan sonra arka arkaya şöyle iddialar olmaya başladı. Burada bir cemaatleşme, bazı cemaatlerin, bazı tarikatların burada kollandığı, güçlendirildiği, sızmalar olduğu yolunda eleştiriler gelmeye başladı. Fakat bu eleştiriler e, dillendirildiğinde, yazılıp çizildiğinde özellikle iktidar medyasında bir şekilde susturuldu. Bir şekilde. Yani çok güçlü bir isim arayıp ya e, Bülent Bey'e pek dokunmayalım, o topa pek girmeyin dedi. Fakat şimdi asıl bombaya geliyorum. Ee, burada bir isim var. Bu isim on beş Temmuz gecesi Jandarma Genel Komutanlığı, T R T ve MİT binasına helikopterle ateş açan kişi yirmi dört kez ağırlaştırılmış hapis cezası aldı. Taha Fatih Çelik. Eski bir pilot ve mahkum. Şimdi diyeceksiniz ki boru değil, yani sen MİT binasını helikopterle tarıyorsun. Ee, T R T'ye aynı helikopterle saldırıyorsun, tarıyorsun. Jandarma binasını tarıyorsun, yakalanıyorsun. Diyorsun ki yok kardeşim ben bu işleri yapmadım etmedim falan filan ve yirmi dört kez ağırlaştırılmış ceza alıyorsun. Bu ne demek? Bu adam herhalde FETÖ'cü falandır değil mi sizce? Şimdi asıl gelin bombaya gelin. Şimdi bu adamın kardeşi Emine Banu Çelik Bilgiseven. Öz kardeşi, kız kardeşi İstanbul Üniversitesi'nde kadroya alınıyor ve öyle bir şekilde alınıyor ki İstanbul Üniversitesi Vakfı'nda da yönetici yapılıyor. Fakat bununla ilgili araştırma yapıyorum. Resmi belge yok. Resmi, yani evraklarda, internet sitelerinde resmi evrak bulamıyorum. Ama kadın orada çalışıyor. Şimdi bunun eşi Ömer Bilgiseven iki bin on sekizde Galip Öztürk'ten himmet baskısıyla, Galip Öztürk'ten himmet istediği için, böyle bir baskı kurduğu için gözaltına alınıyor. FETÖ bağlantısı olduğu iddia ediliyor. Evinde bir dolarlar çıkıyor. Hatırlıyor musunuz bir dolarları? Seri numarası belli bir dolarlar vardı. on beş Temmuz gecesi bazı komutanlar mesela Moda'daki Fenerbahçe'deki ordu evine e, FETÖ'cüler baskın yaptığında görüntülerde var. Komutanlar bir tanesi yere yatırılıyor komutanlar, bir tanesi cebinden bir şey çıkartıyor. Ona bakıyorlar ve serbest bırakıyorlar. Yani çözüyorlar elindeki kelepçeyi. O bir dolar. Haberleşme yöntemi. Öyle bir şey yapmışlar ki seri numarası ve harf serisi belli olan bir seriyi FETÖ'cü olduğunun kimlik kartı gibi dağıtmışlar. Bakar mısınız şeytanı plana? Bu Ömer Bilgiseven'in de yapılan baskında evinde üç tane bir dolar çıkıyor. Şimdi iddia o ki bu arkadaşlar bir nepotizm olarak algılayabilirsiniz. Yani nepotizm nedir? Yakınlarını e, bu bulunduğun, kudretli olduğun konuma getirmek. AK Parti'de en çok rastladığımız, özellikle akademiyada nepotizm var. Nepotizm her yerde var ama özellikle akademiyada AK Partilerin kardeşi, kardeşine, kızına, eşine olmayan kadroları açtığı, bir takım pozisyonlar tevdi ettikleri veya mevcut kadrolarda atamalar yaptıkları bilinen, haberlere çıkmış bir şey. Fakat bu bahsettiğim iddia ile ilgili çok enteresan.
Fuat Uğur bununla ilgili, yani AK Parti içinde AK Parti'ye çok yakın kaynakları olan bir isim bununla ilgili bir yazı yazıyor. Derhal yazıya bir tekzip niteliğinde yalanlama gönderiliyor İstanbul Üniversitesi tarafından ve diyorlar ki böyle bir şey yok. Fakat daha enteresanı, bu dolaşan mailler içinde çok enteresan bir bilgi var. Şimdi gelen bilgi şu. Diyorlar ki bu rektör Bülent Zülfikar, kardeşi Haluk Zülfikar ve yardımcısı Cemil Kaya, İmamoğlu davası ile ilgili, bu diploma davası ile ilgili biliyorsunuz o süreci hep beraber takip ettik. Ee, mahkeme İstanbul Üniversitesi'ne baskı kurdu, denklik var mı yok mu diye. Aynen söylüyorum. Ee, bu üç isim diplomanın iptaline direniyor. İptal etmemek için diplomayı direniyor aylarca. Ve Erdoğan'ın atadığı, normalde ne olur, ne beklersiniz? Ee, bu e, yani savcılıktan ihtar yazısını falan beklemeden, ihtar yazısı yazdı savcılık. Hani şu süre zarfında bu kararı bize bildirin. Çünkü orada verilmiş bir karar vardı. Yani Erdoğan şunu demişti: kardeşim bu adamı bitirin. Resmen bitirin dedi. Önce diplomayla başladı. Başka davalar da vardı. Diploma da davası olarak bildiğimiz süreçte Kıbrıs'taki e, denklik olayını gündeme getirerek yani talimat verdi resmen. Ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bu işi götürdü. Akın Gürlek doğrudan bu işin e, operasyonun başına yerleştirildi. Fakat hatırlıyorum ben de şimdi aylarca İstanbul Üniversitesi bu bilgiyi vermedi, yok komisyon toplandı, toplanmadı, yazıyı dekanlığa attılar, dekan buna direndi. Fakat şimdi çok enteresan, bu üç isim, yani rektör Bülent Zülfikar, kardeşi Haluk Zülfikar ve Cemil Kaya bu direnişi yaptıktan sonra bir gece e, bir haber geliyor. Diyorlar ki sen bunu, bu kararı imzalamıyorsun, direniyorsun ve seni de koruyan bir yapı var AK Parti içinde. O yapının başındaki isim de kim? Numan Kurtulmuş, sadece bir tanesi. Seni gözaltına alıyoruz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Akın Gürlek bir gece telefonuyla, dolaylı bir telefonla e, hani seni almamızı kimlerin engellediğini biliyoruz ama bu iş bitti. Bu oyun daha fazla uzamayacak. Direnmekten vazgeç, yazıyı imzala yoksa alıyorum seni. Haberi gidiyor. Apar topar imzalıyor yazıyı. Ben ısrarla şunu hep zaman zaman söylüyorum. Yani FETÖ'yü bitirdik. Siz FETÖ'nün sadece gidip Bank Asya'ya önünden geçen, oradan kredi alan, bugün cezaevlerinde yatan binlerce masum insan var. İddiayla söylüyorum. Binlerce masum insan var. Siz on beş Temmuz darbesinde darbenin temel aktörlerini ne kadar sorguladınız?
Kaç tanesini gerçek anlamıyla siyasetteki bağlantılarını, en tepe isimlerini, milletvekillerini, bakanları, bazı bürokratları ne yaptınız? Aa bu bizden. Alnı secdeye geliyor. Bu AK Partili. Veya bir başka tarikat devreye girdi. Yok FETÖ'cü değil o ya, bizden. Ulan nereden biliyorsun? Turnusol kağıdı mı var? Adamın FETÖ'cü olup olmadığını, FETÖ'yü anlaman imkansız zaten. Siz hangi delillerle gittiniz? Bank Asya kayıtlarını çıkar baba. Bank Asya FETÖ'nün e, bazı iş adamları var. Bunlar Bank Asya'ya para yatırmış. Onlara çökelim. Bazı şirketler var bilmem ne, bunları bitirelim. O kadar gizli bir örgüt ki, o kadar mahrem bir yapılanması var ki buna çökelim diyen masum bir takım insanları böyle yem gibi, yani iktidarın da önüne atan ve milyonlarca insanın da oh yakalandılar, binlercesi hapislerde çürüyor. Bunların büyük bir çoğunluğu, büyük bir çoğunluğu masum. Ama gerçekten çok kilit noktalardaki isimler işte burada gördüğünüz gibi yapının içinde duruyor. Ve bunların diğer tarikatlarla da ilgisi var. Yani bakın mesela Cemil Kaya rektör yardımcısı. Cemil Kaya operasyon geçiriyor. Operasyon geçiriyor. Abi tarikatlar devreye giriyorlar. Diyor ki yok yok FETÖ'cü değil o bizim tarikattan. O tarikatta şu anda makbul tarikatlardan biri. Baba rektör yardımcısı yapılıyor. Oturuyor koltukta. Ya adam, adam T R T'yi bombalamış. Yani e, jandarma binasını helikopterle taramış. MİT binasına saldırmış. Yakalanmış. Mahkemede itiraf etmiş. T R T'de bunun belgeseli yapılmış. Belgeselde adamın ifadeleri var. Yayınlanmış ya devletin kurumunda. Bunun yani kocasının hangi işi iş adamına nasıl çöktüğünün bilgisi var, haberi yapılmış. FETÖ'yü bana mı anlatıyorsunuz? FETÖ'nün nasıl bir yapılanma olduğunu. Düşünebiliyor musunuz? Bir aile var. Aile modern. Bir tane çocukları var bunların. Allah'ın ne işiyse ışık evlerine gitmiş. Cemaatin abileri yetiştirmiş. Yok ya. Böyle bir dünya yok. FETÖ'ye ailece girersin. Ailenin bütün fertleriyle girersin. Kadınların görevi ayrıdır, erkeklerin görevi ayrıdır. Çocuklar seçilir, o çocuklar okullarda okutulur, ona göre yetiştirilir. Bütün bir yapıdır, sosyolojik bir vakadır. Yani bireysel, münferit bir olay şeklinde alamazsınız FETÖ yapılanmasını. Çok enteresan bir yapılanması vardır. Dolayısıyla yani orduda, kara kuvvetlerinde yetişmiş bir adam pilot olmuş, FETÖ'nün en üst noktalara gelmiş. Adama o kadar güveniyorlar ki MİT binasını tarama görevi veriliyor adama ya. Ateş et diyorlar, ateş ediyor herif. İnsanları öldürüyor. Bunun kız kardeşini sen alıyorsun. Kendi iktidarında FETÖ'yle mücadele ettik. Allah'a bin şükür köklerini kazıdık. Nerede kazıdın?
Ya ortada belgesi var. İstanbul Üniversitesi'nde kadın göreve alınmış. Kocasının bağlantıları var. Şimdi Erdoğan çıkıyor. Yok öyle değil. Ama görmedikleri bir şey var. Bu yargıdaki bölünme, şu andaki ortaya çıkan fotoğraf var ya, içerideki bu operasyon, işte Özgür Özel, yok Aktoros çetesi, yok bilmem ne çetesi. İşin geldiği nokta öyle bir hale geldi ki bir takım odaklar var. AK Parti içinde, M H P içinde. Bunlar kendi ajandalarıyla, bakın kendi ajandalarıyla yürüyorlar ve burada bir köşeye oturmuş bekleyen, bakın bekleyen diyorum, bir yapı var. Şu anda içeride muazzam bir kavga var. Yani e, FETÖ'nün içinde de bu arada lider öldüğü için bu tür liderlik yapılarında bir vasiyet kavgası var. Yani sosyal medyada, internette, YouTube'da bunu görüyorsun. Kan gövdeyi götürüyor. Ama her iki tarafta tabii ki Erdoğan gitsin de dönelim. Zaten içeride belli bir yapı var. O yapı üzerinden biz gelip gene iktidar alanlarımıza otururuz. Biz gene dümene otururuz. Niye? E, günün sonunda burası NATO ülkesi. Amerika ile oyunu bozacak değil. Oyunu bozmayacağı için de biz bir şekilde gemiyi yürütürüz abi. Gün sayıyorlar. Ben size söyleyeyim. Gün sayıyorlar. Ve bu geri zekalıların ya biz FETÖ'yü kazıdık. Neyi kazıdınız? Al işte örnek veriyorum somut. Bir tane örnek bu. Bir tane. Bunun Sağlık Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, ne bileyim Adalet Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı uzantıları. Orada adam diyor ki, bir örnek veriyorum size. Ya menzilci ya menzilci bizden. İsmail Ağa'dan, İsmail Ağa'dan. Nereden biliyorsun? İsmail Ağa cemaatine soruyorum. Cemaat içindeki kavgayı zaten biliyoruz. Büyük kavga var. Menzil içinde büyük kavga var. Hep bunlar şey kavgası. Tamamen duygusal kavgalar. Allah kitap falan değil ha. Hep duygusal kavgalar. Fakat hepsinin içine FETÖ bunların, bunların hepsinden daha akıllı, zeki olduğu için öyle bir sızıyorlar ki adam sakalını bırakmış. Ulan nereden bileceksin? Sen bu ülkede Genelkurmay'da en tepeye çıkmış adamları bilemedin. Hele ki tarikat yapılanması içine sızmak, bir istihbaratçı, diyelim ki bir istihbaratçı sızacak. Abi eğitimden geçirirsin, bilmem ne yaparsın. Yani aylar yıllar süren bir eğitimden sonra bu tür sızmalar gerçekleşir. Adamları çocukken alıyorsun, eğitiyorsun. Adam bugün milletvekili ya mecliste. Yani sokup çıkartabileceğim bir turnusol kağıdı yok ki adamı. Aa FETÖ'cüymüş lan bu. Herif saklayabiliyor kendini. Erdoğan'ın en yakındaki isimler. İsim isim biliyoruz ya. O gece ne oldu? Çünkü biz hiçbir zaman gerçek anlamıyla on beş Temmuz'u yatırmadık masaya. Yani bunun asker ayağını, ordu ayağını, emniyet ayağını ve en önemlisi siyaset ayağını yatırmadık. Bakın mailde dolaşıyor. Numan Kurtulmuş'un bu adamı koruduğu.
Aynı adamın İmamoğlu'yla ilişkisi olduğu. Rektör, yani rektörün şu andaki kardeşine bu maillerde diyor ki İmamoğlu geldiğinde, Cumhurbaşkanı olduğunda ben rektör olacağım. Söz verdi bana diyor. Bu saatten sonra ben bunların hepsini beklerim. Dolayısıyla çok önemli olduğunu düşünüyorum bu mailin, bu dolaşan bu iddianın. Ee, ha bir işlem yapılacak mı? Bence yapılmayacak. Yani bu konuştuğumuzda kalacağız. Ama dediğim gibi beklenen son, final yaklaşıyor. Bizim sadece Türkiye olarak çok hazırlıklı olmamız lazım. Yani bu adamların neler yapacağına, e, tam bir temizlik operasyonu yapmak için yani nasıl bir kadronun hangi aileden, hangi background'dan geliyor, hangi eğitimi almış? Yani öyle bir kadronun hazırlanıyor olması gerekiyor ki şu anda. Hiçbir şekilde, bakın altını çiziyorum, hiçbir şekilde böyle e, işte tarikat, cemaat, bilmem ne bağlantısı olmayan, hani çok özür dilerim ama diyorlardı ya, alnı secdeye değen bizdendir. Abi alnı secdeye değen bizden değildir diyecek bir yapı gerekiyor. Çünkü alnım secdeye değiyor diye gösterenden korkuyorum artık ben. Benim alnım secdeye değiyor. Bana niye gösteriyorsun? Ben senin o şovunu görmek zorunda mıyım? Gidip de bunun fotoğrafını çektiriyorsun, camiye girerken kameralar çektiriyorsun. Göstere göstere yapıyorsun. Ben cumaya gidiyorum. Ya ben bir iki dakika gördük ne hale geldiğini. Geçen hep o örneği veriyorum size. Melami örneğini veriyorum. Mevlevi örneğini veriyorum. Bektaşi örneğini veriyorum. Alevi örneğini veriyorum. Aynı Allah'a inanıyoruz. Osmanlı coğrafyasında <clears throat> bakıyorum. Yani bu devlet, bu devleti âli, bu renklilik neyle yükseldi yıllarca? Bütün bunlara liyakat bazıyla bakarak bu ülkede Süryani Cumhuriyet Savcısı oldu. Bu ülkede Alevi bilmem kadı oldu. Bu ülkede bir Ermeni Maliye Bakanı oldu. Bu ülkede bir Musevi bilmem ne işlerine baktı. Bizi ilgilendirmez ki kardeşim. İşini yapıyor mu? Eğer sen liyakatı bir kenara bırakıp alnı secdeye de, değiyor diye bir yapılanmaya gidiyorsan işte on beş Temmuz başına gelir. İşte bugünkü adliyenin içine ettiğin bir Türkiye fotoğrafı ortaya çıkar. O yüzden hakikaten hazırlanılması gereken şey, yani kibirli, egolu, böyle işte bunu bir kılıf gibi kullanan, sadece Allah'ı kitabı değil, bayrağı da, bakın bayrağı da böyle bir, bir fazla fazla abartıyorsa böyle benim bilmem ne milliyetçilik falan filan, abi uzak duracaksın. Yani bugün onu söylüyorum. Alparslan Türkeş zamanındaki o milliyetçiler nerede? O ülkü ocaklarında yetişen çocuklar nerede? Şimdikiler nerede? Çakal çukal sürüsü olmuş hepsi. İhale, mafya, bilmem ne. İşte Sinan Ateş cinayeti.
Sinan Ateş'in de ne olduğu belliydi. Yani ülkü ocaklarından yetişmiş, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmış, petrol istasyonu var, at çiftliği var. Baba hayırdır ya, sen bir akademisyensin. Bu paralar nereden geldi? Sen, mesele sadece bu muydu? Veya senin kendi jenerasyondaki insanlara bakıyorum. Sizin bu mal varlıklarınız nereden geldi baba? Siyasete siz bu ülke için girdiyseniz bu milyon dolarlık varlıklara nasıl ulaştınız? O yüzden Türkiye'de çok büyük bir arınma gerekiyor. Bu arınmayı sağlayacak unsurları, evlatları vardır ve buna ben inanıyorum ve güveniyorum. Ve bu o günlerde yakındır. Tek mesele bu çocukların bir araya gelip bir şekilde hazırlanması, bu kolektifi paylaşması, paylaştırması, birleşmesi ve o gün gelecek abi hazır olalım biz. Burası öyle bir kolay bir yer değil. Benim dedem hem Çanakkale'de hem bu Osmanlı coğrafyasının birçok cephesinde gazi olmuş şerefli bir Türktür. Kırım'dan gelen, gelen bir göçmendir ama şereflidir ve onun anısına ben burada bu konuşmaları yapıyorum. Ona saygım, ona ihtiramımdan dolayı. Bu, bu, bu coğrafyayı, bu toprakları, bu bayrağı, bu milleti bana bu haliyle hazırlayan Atatürk'ün bir neferiydi. Dolayısıyla sahip çıkıyorum ve çıkmaya devam edeceğim. Bunların hepsi bir öğretidir. Hepsi bir derstir, acı bir derstir. Çok acı acı bir derstir hem de. Masum insanlar öldü lan on beş Temmuz gecesi. Bunun arkasını kazıdığımızda yıllar sonra ortaya çıkacak ne oldu? Acaba o gün oralarda Boğaz Köprüsü'nde bilmem nerede beynine mermi yiyen insanların yakınları ne düşünecek? Çok merak ediyorum. Bugün kaç tanesi cezaevinde yatıyor çoluk çocuk FETÖ'cüler? İçlerinde namuslu insanlar da var. Biliyorum ve inanıyorum. Kaç tanesi acaba çıkıp da ulan biz nerede yanlış yaptık ya? Bunlar bizi nasıl kullanmış lan? Diyecek mi, diyor mu? Bilmiyorum. Ama böylesi bir arınmaya gidiyoruz. Son olarak çok önemli bir başka gelişme dün gece yaşandı. Benim özel ilgi alanım olduğu için e, bahsetmek istiyorum. Şimdi Kuzey Irak'ta dün gece çok ciddi bir çatışma yaşandı. E, şimdi Bafıl Talabani e, ve Lahur Talabani, bunlar çok önemli iki figür Kuzey Irak'ta. E, saat yirmi iki civarında Süleymaniye'de, yani K Y B'nin kontrol ettiği Süleymaniye'de, e, onun bir, bir ana caddesi vardır böyle girişinden tepeye kadar çıkar. E, orada Lalezar Otel var. Bu Lahur Talabani ne zamandır bir e, anlaşmazlık içindeydi. Önce kimin kim olduğunu söyleyeyim. E, Celal Talabani'nin oğlu Bafıl Talabani, bu keçi sakallı, bizim bu askerlerimizin başına çuval geçirilme olayında Amerikan askerleri o binaya operasyon düzenlediğinde bilgi veren, bakın bilgi veren, operasyon sırasında o operasyonu kameraya alan, e, Y P G'nin özel kuvvetleriyle bir beraber çalışan, hatta hatırlar mısınız bilmiyorum, üç tane helikopter kaza kırıma uğradı Süleymaniye'ye gelirken. Bafıl Talabani'nin adamlarıyla Y P G'nin, yani Mazlum Abdi'nin oğlu özel kuvvetlerin başındaydı. Orada öldüler. Bafıl Talabani özetle şahsen de tanıyorum. Amerika'ya son derece yakın, CENTCOM'a son derece yakın bir isim. Talabani'nin öz oğlu. Diğeri de Lahur Talabani. Lahur da e, kuzeni. E, fakat Talabani öldüğünden beri bunlar büyük bir rekabet içinde. Zaten bölge bir aşiret yapılanması olduğu için Barzani de aynı şekilde. Orada çok tuhaf bir yapı vardır. Yani aşire, bildiğiniz aşiret yapılanması, aşiret devleti diyebileceğimiz bir yapılanma. Hep böyle onun oğlu, onun yeğeni böyle aşağı doğru gider. Hepsinin adamları vardır. O peşmerge dediğiniz yapı da budur aslında. Yani bir arabası olsun, bir keleşi olsun, bir de karısı olsun. Onundan daha iyisi yok. Bir de karnı güzel doysun yeter. Hakikaten böyledir yani. Şimdi iki bin yirmiden beri bunlar aralarında çok ciddi bir çatışma içindeler. Çok görünür veya görünmez. En son bir parti kurdu e, Lahur Talabani, Halk Cephesi adında e, ve onunla ilgili bir tutuklama kararı, gözaltı kararı çıkartılmış. Dün gece e, liderlik mücadelesi öyle bir noktaya gelmiş ki dediğim gibi Lalezar Oteli basıyorlar. Şu ana kadar üç güvenlik görevlisi öldü. E, onlarca yaralı olduğu söyleniyor ve e, Talabani'nin, yani Bafıl Talabani'nin Süleymaniye'yi tamamen şu saat itibariyle kontrol ettiği söyleniyor. E, bunun doğrudan Türkiye ile şu aşamada bir ilgisi yok ama bizim büyükelçiliğimiz olayları takip ediyormuş. Böyle bir açıklama yaptılar. Bu önemli bir gelişme. O yüzden paylaşmak istedim. Efendim bugünlük bu kadar. Yarın yeni gündem başlıklarıyla inşallah karşınızda olacağım. Herkese iyi akşamlar diliyorum.